Kaybetmeseydim kazanacağım ödülle eskisi gibi annemle baş başa yaşayacaktım. Kendi evimiz olacaktı. Hem de seninle sürekli köşe bucak kaçmak zorunda kalmayacaktık. Ya biri görür mü korkusuyla yaşamayacaktık en azından. İlişkimizi daha kolay yaşayabilecektik. Ama olmadı işte.
Aşkım, bak belki de böylesi daha iyi olmuştur senin için. Belki de daha büyük bir ödülü olan başka bir yarışma olur yakın zamanda. Ha? Olamaz mı? Sonuçta böyle bir yarışma olacağını sen de bilmiyordun değil mi? Sen hiç üzülme. Benim güzel sevgilim. Bak hayat sürprizlerle dolu.
Ne kadar para gerekiyorsa ben bunu size sağlayabilirim gerçekten.
Sen şimdi bana para teklif etmeyecek misin? Kaybettiğin ödül ne kadarsa ben sana veririm demeyecek misin bana?
Hayatım sen eğer benden böyle bir şey istersen tabii ki seve seve ne istersen veririm. Ama benim tanıdığım Aslı böyle bir şeyi asla kabul etmez. Yani duymak bile istemez. O yüzden böyle bir şeyi aklımın ucundan bile geçirmedim.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum. Neden böyle bir şey sordun ki?
Belki sonra anlatırım. Şimdi sadece sarıl bana.
O yaptığın dahiyane plan hiçbir işe yaramadı Çağla.
Volkancığım, sakin ol lütfen. Ne oldu?
Ne demek sakin ol Çağla? Aslı teklif ettiğim parayı kabul etmedi. Zaten ben böyle bir şey olmayacağını nasıl düşünmem ya? Bir de üstüne bu teklifimi hakaret olarak algıladı. Her şeyi berbat ettim. Bütün aramız bozuldu.
Bence parayı az bulmuş olabilir. Belki de on bin lira teklif ettin diye bozulmuştur.
Ağzından çıkanlara dikkat et Çağla. Aslı hakkında böyle konuşmayacaksın.
Ay, tamam tamam. Bak ne diyeceğim. Aslı'nın tasarımı birinci olmuş.
Yarın lansman ve parti düzenlenecek. Gerçi annem herkesi çağırmıştır ama gelmek ister misin diye sorayım dedim.
Çağla sen benimle dalga mı geçiyorsun? Ne demek birinci oldu ya? Ben sana ne demiştim? O kızın tasarımı birinci olursa ne yapacaksın demedim mi? Çok büyük bir hata yapıyorsun. Bu işin altından öyle kolay kolay kalkamayacaksın.
Vallahi ben gayet rahatım Volkan'cığım. Çünkü Aslı bunu fazlasıyla hak etmişti. Ona geldiği yerde öğretmediler galiba. Başkasına ait olana göz dikilmez. Ben kötü bir şey yapmadım. Onun anlayacağı dilden cevap verdim sadece. Bana kızmayı bırak artık. Aslı senin gözünü kör etmiş. O bana ne yaptıysa ben de ona aynını yapıyorum.